Buyurun Faysal Hocam, söz sizde.
İyiydi.
İyiydi. <laughs> Evet, iyiydi. Hep iyi olsun.
<laughs> Hocam şimdi herkes bir sürü şey söyledi ya. Şimdi ben de söyleyeyim ancak tekrar etmem lazım. Şimdi ben böyle normalde bayramda seyranda gelen mesajlara bakıyorum hangisi güzel. Onu çek, seçip hemen hop atıyorum oraya tekrar. Şimdi <laughs> Emet Hanım'ın da geçen yazdığı hoşuma gitmişti. Hemen onu yollamıştım. Bu konuda iyiyim bu <laughs> konusun.
<laughs>
Ondan sonra ama hepiniz tabii gerçekten çok güzel insanlarsınız. Hocam en çok sizin bilginizi esirgememeniz, gerçekten işinize çok bağlı, sadık, gerçekten üstünde duracak bir şekilde çalışmış olmanız takdire şayan. Tabii biz burada kendi aramızda da konuşurken kendi yerimizde, kliniğimizde de hep bahsediyoruz. Gerçekten yaptığınız özveri, emek, e, detaylar, tekrar tekrar üstüne durmak, bıkmadan, usanmadan bilginizi paylaşmak, bunların hepsi gerçekten çok takdire şayan bir şekilde. E, arkadaşlar da sağ olsunlar, e, artık bir kardeş gibi olduk gerçekten de. E, bu kadar zamandır. Belki hani ailemizle oturup konuşmadığımız kadar bir saat, iki saat, üç saat oturup hep beraber bir ders için birleştik burada. Çok güzeldi gerçekten. E, tabii diğer arkadaşların dediği gibi kalıcı olacak Allah'ın izniyle bu dostluğumuzda.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Her şey, herkes için, hepsi için çok teşekkürler gerçekten.